Bugün Call of Duty Modern Warfare 3 oynayacağız. Yanlış söylemediysem. Türkçe dublaj bir şekilde oynayacağız yalnız.
Bildiğin dünyan artık yok. Onu geri getirmek için ne kadar ileri giderdin? Shepard bir savaş çıkardı. Fakat gerçeği sadece biz biliyorduk. Nikolay, Soap'u buradan çıkarmalıyız.
Da, bir yer biliyorum.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Onu içeri getirin. Soap da nasıl bir isim öyle?
The safe house is up ahead.
Geri gel, geri gel.
I'm trying. Keep moving. Hang in there, my friend.
Yoldan çekilin.
Keep pressure on that wound.
Yardıma ihtiyacı var, hemen. Onu kaybediyoruz. Şarj ediyorum. 3, 2, 1, temiz.
Böylece başlamış olduk. Hadi bakalım nasıl geçecek acaba.
Şimşek 1-1 konuşuyor. Şu an körüz. Vurulduk, vurulduk.
New York'ta durum raporu nedir?
Rusların sinyal bozucu kuleleri hava desteğimizi engelliyor. Hava hakimiyetini sürdürürlerse savaşı kaybederiz.
New York'u kaybedemeyiz. Bölgede göreve tayin edebileceğimiz özel görev birimleri bulunuyor mu?
Bennett üstünde GSOC'un bir delta gücü ekibi var. Çağrı kodu Metal. Overlord, Metal 01 güvenli hatta.
Ben Sandman. Operasyon kontrolünün sizde olduğunu anlıyorum. Tamam.
Bölgemizde olmanıza sevindim Sandman. Ruslar elektronik haberleşme ve yön bulma sistemimizi bozmak için elektronik önlemler kullanıyor. Ana yayın kulesi Menkul Kıymetler Borsası binasının hemen üstünde. Takımınızın onu yok etmesi gerek. Sinyal bozucu tam kapasitede. Yani onu yok edene kadar telsiz haberleşmeniz olmayacak. Kara birimlerinin size yakın olmasını sağlayacağım. Tamam.
Anlaşıldı. Bu işi halledeceğiz.
Roket!
Başladık şimdi, hadi bakalım.
Frost! Frost! Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Nasıl açacağız ama? Ortalık 56 yalnız. 11 Eylül. <laughs> İnce yanlayanlar.
Jammer 500 metre kuzeyde. Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Tüm istasyonlara! Tüm istasyonlara! Burası Blackjack Aktüel. %40. Savaş sariyatı var. Kuş nöbetçi kulesi imha oldu. Rus tankları bölgeye girdi.
Daha fazla düşman geliyor.
İletişim hatlarımıza sızıldı.
Bana önümüzdeler.
Fazla seçeneğimiz kalmadı taktiksel. Geri çekilme yaparak son mevzilere giriyoruz.
Rus zırhlısı geliyor. Siper alın! Siper alın!
Dost birlikler ateşi kes!
Vurma demek istiyor Grinch. Hadi canım.
Burayı verirsen.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta tam önümüzde.
Anlaşıldı. Gördüm. Ön taraf açıkta düşman var.
Ya yine siper alabileceğim yer yok ya.
Dikkat edin. Kuş geliyor.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Geldim geldim geldim.
Şimdiki oyun planı nedir?
Eskiden olduğu gibi sinyal bozucuyu uçur, kötü adamları öldür.
Bunu sevdim.
Merdivenlerden yukarı, benimle. Grinch, truck sinyal verene kadar burayı tutun. Frost, benimlesin.
Anlaşıldı.
İlerlemeye devam edin.
Tehlike 12 yönünde yukarıda. Grinch, Truck, toplanın. Zamanlamaya dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a nine-bagger.
Yürü, yürü! Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı. Jammer çok uzakta değil. Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun?
Sadece dalgalanmalar.
Durun, sessiz.
Düşmanlar mağazanın arkasında.
Sinyal bozucu bizi karanlığa gömüyor.
İndirelim mi?
Grinch, mağazayı temizlerken bizi koru.
Hallediyorum.
Temas, siper alın! Frost, el bombası salla!
Neyle sallayacağımı söylemiyor ki bana. Bana neyle sallayacağımı söylese ben sallarım da.
Batıdaki can... Ateş etmeyin, Anvil takımı geliyor. Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki durum.
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımıza tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim. Siperdeler. Frost, XM25'i kullanarak göm onları. İse ilerleyelim. Siperdeler. Frost, XM25'i kullanarak göm onları.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Hedef bina karşıda. Bastırın. Borsa binasının içinde. Hadi gidelim.
Şükür girdik ya. Vallahi billahi.
Biz lobiyi halledin.
Bir giremeyeceğiz zannettim.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım. Temasa saldırın. İlerlemeye devam edin.
Koruma ateşi sağlıyorum. İlerleyin.
Yürü.
Siper almamız gerek.
Birlikte kalın. Yukarı çık. Hadi hadi hadi.
Balkondalar.
Korkuluklardan atla. Frost yukarı çık. Kıçını kolluyoruz. Devam edin. Jammer ikinci katta.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir. Biz seni kolluyoruz.
Temiz. Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
Yak şunu Frost.
İniyor.
Adios.
Overlord, burası Metal 01. Hedef etkisizleştirildi. Anlaşıldı mı?
Juliet 6-3, we hear you. This is Juliet 2-4, requesting bombing run on GRP 4911. That's affirmative. We got you loud and clear.
Anlaşıldı 01. Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmini varış süresi 3 dakika.
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
Temas!
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır. Tehditlerin çoğu yok edildi. Şunları tekrar vur. Helikopter geliyor, zımbala şunu. Hint dumana boğuldu, iyi atış. Bizim araç geliyor, hadi binin binin.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de. Tahliye tamamlandı.
Sıkı tutunun, dalışa geçiyorum. Çoklu temas, çatıda Frost, hallet şunları.
Metal 01 yeni emirler için beklemede kalın, tamam.
Roger, Overlord, send it.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var. SEAL takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz. Onlara yardım için New York limanına gidin.
Copy your last.
Metal 01 dikkat edin. Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
Düşman kuşu geliyor. Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Frost, down that Russian bird.
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
İki tane daha! İki tane! Ağır ateş alıyoruz! Take evasive action. Düşman kuşu düştü. İş!
Sıkıntılı kullandım yalnız ha.
Scanning your sectors. Onlar ettik galiba. Shit! Enemy high!
Pekala, sıkı tutunun, sola kırıyorum.
Binanın arkasında! Arkada! Frost, can you get a beat on him? Fire! Dikkat edin! We're hit! We're hit! Tutunun! Siktir! Düşüyoruz!
Pedalları hala zorluyorum. Hadi seni orospu çocuğu.
Tutun, tutun!
Tork iyi gibi. Kuyruk pervaneleri çalışıyor. Hidrolikler sağlam. Dengeyi sağladık. Yakıt %70.
Overlord, this is 01. We are en route to the harbor. Over.
Anlaşıldı 0.
Son anda kurtardık, son anda.
İyi şanslar, tamam.
Son anda kurtardık yani. Bu bölümde bitmiş oldu gençler. İyiydi ya. Sabah sabah direkt oynadık. Hey.
Burası Şimşek 3-1. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite JDAM bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek 3-1 saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi 5 saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi 1 Oscar 2 denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Yerimizdeyiz.
STV 4. takım. Burası Metal 01. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı 01. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us.
Neredeyse bitti.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde oraya oynayacağız. Videoya like falan işte anladınız siz.